Şimdi Halkların Demokratik Partisi grup önerisinin lehinde son olarak İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu konuşacaklar. Buyurun Sayın Bekaroğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii son günlerde yaşamış olduğumuz elim olaylardan dolayı hepimiz üzgünüz. Gerçekten ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz. Geçtiğimiz günlerde iki patlamada çok sayıda güvenlik görevlisi, polis ve askeri kaybettik. Dün Ankara'da, başkentte Rusya Büyükelçisi çok elim bir suikastla öldü. Değerli arkadaşlar, hemen şunu ifade edeyim. Her üç olayda da hiç kimse kızmasın, ciddi bir güvenlik zafiyeti var. Terörün tek sebebi budur falan anlamında söylemiyorum ama baştan söyleyeyim. Gerçekten terörle mücadelede önde olan bir komando birliği askerleri oraya gelinebileceği, öyle bir saldırı yapılabileceğini tahmin etmek bir mesele mi arkadaşlar? O insanlar bir halk otobüsüne bindiriliyor ve korumasız bir şekilde gidiyorlar. Dün yaşadığımız olayda gerçekten ciddi bir güvenlik zafiyeti olduğu çok açık, Rusya Büyükelçisi'nin öldürülmesinden. Öldüren insanın, bir şarjör mermisi olan insanın canlı yakalanmaması da çok manidar değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, ülke çok hızlı bir şekilde bir karanlığın içine doğru çekiliyor. Bunu görüyoruz. Bunu hissediyoruz hep beraber. Yıllar önce, çok da değil 3-5 sene önce İstanbul'da yapılan bir Suriye barışı ile ilgili bir toplantıda, orada Suriye'de hem iktidarı hem de muhaliflerin bulunduğu bir toplantıda onlara Irak'ı örnek göstererek Suriye'nin de böyle olabileceği ve siz birbirinizle uğraşırken bir ülkenin, hepinizin ortak vatanının yok olabileceğini söylemiştim. Aynı şeyi burada söylemek istemiyorum değerli arkadaşlarım ama maalesef, maalesef çok hızlı bir şekilde buraya doğru gidiyoruz eğer biz burada bir şey yapmazsak. Evet, yani Türkiye büyük bir saldırı altında, terör olayları var, canlarımızı, çocuklarımızı kaybediyoruz. Elbette üzgünüz, elbette öfkeliyiz. Ama ülkeyi yönetenler öfkeyle hareket etmez değerli arkadaşlarım. Ülkeyi yönetenler sağduyuyla, sükunetle, suhuletle ve en önemlisi de hukuk içinde hareket ederler. En başta bu sizin görevinizdir. İktidar partisi olarak sizin görevinizdir. Bu millet size bu ülkeyi yönetme görevi vermiştir değerli arkadaşlarımız. Ama hükümet kendisine hiçbir şey yakıştırmıyor. Hep ötekilerini eleştiriyor. HDP'yi, CHP'yi, Sayın Bakan'ın CHP eleştirisini gerçekten çok yadırgadım. Sanki olay normal gibi karşılıyor. Bir kere arkadaşlar, bir kere durup bakın. Biz nerede yanlış yapıyoruz? Bizim hatamız, sıkıntımız, problemimiz ne? Bir kere, bir kere sorun ne olur yani?
Şimdi Sayın Bakan çıkıyor, intikamdan söz ediyor büyük bir olaydan sonra. Bir başka bakan şehit olalım diyor. Bir başka milletvekili çıkıyor, yazı yazıyor. CHP'yi ülkenin ana muhalefet partisinin terör listesinde sayıyor değerli arkadaşlar. HDP binalarına saldırılar var. Oraya gidiyoruz, geldik yoktu. Oraya gidenler geldik yoktunuz yazıyor. Değerli arkadaşlarım, gerçekten nereye gidiyoruz? Evet, provokasyonlar var. En son Rusya Büyükelçisi'nin öldürülmesinde gördük. Ya ülke çok kırılgan, bunu biliyoruz. Provokatörler iş başında, bunu biliyoruz. Ama bunlarla ilgili tedbir alacak olan sizsiniz değerli arkadaşlar. Tamam, muhalefet ortama uygun bir şekilde konuşsun, germesin ama bakın geriye doğru şöyle bir tarama yapın, bakın gidin. Ülkeyi geren, milleti birbirine düşmanlaştıran konuşmaların büyük çoğunluğu iktidardan geliyor değerli arkadaşlarım. Bakın bir akademisyen çıktı çok açık bir şekilde Türkiye, Suriye'yi, Suriye'de olup bitenleri Türkiye'ye taşıdı ve Türkiye'de bir mezhep savaşı kışkırtması yaptı. Çok açık bir şekilde tehdit etti. Yandaş gazeteciler, kimlerdir bunlar biliniyor, kimi destekliyorlar, neyi destekliyorlar isimlerini saymıyorum. Bunların köşe yazarı kılıklı provokatörleri sabahtan akşama provokasyon yapıyor. Milleti birbirine kırdırıyor, provoke ediyor değerli arkadaşlarım. Bakın medyada, sosyal medyada yüzlerce video dolaşıyor. Bu videolar Suriye'de olup bitenleri yarın Türkiye'ye taşınacakmış gibi bir hava veriyor. Orada kimin ne olduğu, nasıl olduğu bilinen militanlar açık açık Türkiye'yi tehdit ediyorlar. Bizi yalnız bıraktınız bu tarafa, Suriye'de diye. Bakın bütün bunlar varken Türkiye'nin birinci meselesi bu terör konusu olacakken, Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıp bu konuyu konuşacakken biz bir anlamsız tek kişinin arzusu doğrultusunda başkanlık sistemini tartışıyoruz ve şu anda milletvekillerimizin çoğu orada. Bakın 7 Haziran'dan sonra girilen bu yol, yol değil arkadaşlar. Bu kutuplaşmayla, baskıyla hiç kimse bir yere gidilmez. Buradan bir başkanlık elde edilse bile bu başkanlık hiç kimsenin işine yaramaz. Bir olalım diyorsunuz değerli arkadaşlarım. Da nasıl bir olacağız? Nasıl birlikte olacağız? Gerginlikle, krizle, terörle milleti tehdit ederek nasıl bir olacağız? Bunu size soruyorum. Başka bir şey daha. Son terörist kalana kadar diyor. Bütün hükümet sözcüleri, bürokratlar her kürsüye çıktıklarında son terörist kalana kadar diyor. Bu öfkeyle söyleniyor. Anlaşılır bir şey. Terörle mücadeledeki kararlılığı gösteriyor diyelim. Ama değerli arkadaşlarım, gerçekten siz bu ülkeyi yönetiyorsunuz. Son terörist kalana kadar böyle bir olayda Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmüş mü? Sizden önce kaç hükümet, kaç bürokrat bu lafı tekrarladı bu ülkede bilmiyor musunuz? Siz bu olayı, ülkedeki bu gerginliği, bu çatışmayı çözecek olan, sorumlulukta olan, görevli olan siz değil misiniz değerli arkadaşlarım? Aklımızı başımıza toplayalım değerli arkadaşlarım. Türkiye hepimizin. Bakın bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanı da başka hükümet yetkililere de başka gidecek bir yerim yok dedi. Kimin başka gidecek bir yeri var değerli arkadaşlarım? Bu ülke hepimizin ülkesi değil mi? Bura hepimiz için, bu söz hepimiz için geçerli değil mi? Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, solcusu, salcısı, AKP'lisi, HDP'lisi, CHP'lisi, MHP'lisi hepimiz için söz konusu değil mi? Hepimiz, yani muhalif olanlar dahil, en aykırı düşünenler dahil hepimizin içinde yer alacağı, içinde kendimizi görebileceğimiz, muhalefetle, farklılıklarla kendimizi orada görebileceğimiz bir siyasal sistem, bir toplumsal işleyiş geliştirmezsek gerçekten bu memleketin, bu ülkenin, bu milletin sonu hiç iyi gözükmüyor değerli arkadaşlarım. Bakınız, şimdi biz bütün bunları konuşacak yerde kalkmışız. Böyle bir toplumsal düzen kuracağımız yerde kalkmışız. Şu anda bütün milletvekillerimizin büyük çoğunluğu Anayasa Komisyonu'nda bir anayasa değişikliği konuşuyorlar, tartışıyorlar. Nedir bu? Parlamenter sistem işlemiyor. Peki değerli arkadaşlarım, size soruyorum. Bu parlamenter sistem 15 seneden beri neyi yapmak istediğinizde yapmanızı engelledi? Hadi 2007'lere kadar bir takım sorunlar vardı Cumhurbaşkanı seçiminde falan vesayet sistemin diyordunuz. Doğru. Peki ondan sonra neyi yapmak istediğinizde yapamadınız? Hangi yasayı getirmek istediğinizde yapamadınız? Değerli arkadaşlarım, bu şu andaki mevcut olan sistemi biz de beğenmiyoruz. Bu 12 Eylül Anayasası ile 12 Eylül darbe hukuku ile sakatlanmış bir parlamenter sistemdir. Eğer sorunlar varsa bu darbe hukukundan kaynaklanıyor. Ama size bakıyoruz, darbe hukuku ile ilgili bugüne kadar hiçbir şey yapmadınız arkadaşlar. Darbe kurumlarının tamamını tepe tepe kullanmaya devam ettiniz. Şimdi de diyorsunuz ki olmadı, başkanlık getirmek istiyoruz. Nasıl bir başkanlık getirmek istiyorsunuz? Parlamenter sistemin gediklerini, sorunlarını ya da darbe hukukuyla sakatlanmış parlamenter sistemi onaracak bir başkanlık sistemi mi getirmek istiyorsunuz? Hayır. Bir tek adam sistemi getirmek istiyorsunuz. Her şeyi o yapacak arkadaşlar. Yasayı o çıkaracak, atamaları o yapacak, yüksek yargıyı o atayacak. Her şeyi yapacak bir sistem getiriyorsunuz. Bu yol değil değerli arkadaşlar.
Buradan çıkış yok. Bir yerde durup biz nerede yanlış yaptık diye sormak durumundasınız arkadaşlar. Biz muhalefet olarak soruyoruz inan ki. Çok şeyler öğreniyoruz. Sizin de öğrenmeniz gerekiyor. Bu büyüklenmeyi, bu kibri, bu her şeyi biz biliriz, biz yaparız. Bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Bakın değerli arkadaşlar, yollar yapıyorsunuz, köprüler, tüneller yapıyorsunuz, iyi yapıyorsunuz. Takatımız gere, ne kadar takatımız varsa bu millet her zaman yollar da yapar, köprüler de yapar, ekmeği de büyütür, Türkiye'yi de büyütür. Ama Türkiye ortadan kalktıktan sonra gerçekten Allah korusun bir iç savaş gibi büyük bir felaket yaşadıktan sonra hiçbir şey yapamayız değerli arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayız. Eğer vatanımız, yani herkesin onuru ve herkesin özgürlüğünün yeri olan vatanımızla ilgili, milletin birliğiyle ilgili bir problem olursa hiçbir şey yapamayız. Hepimizin aklımızı başımıza
Teşekkür ederim Sayın Bekaroğlu.